Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Zamanın birinde bir insanın geçmiş hayatından bir kesit paylaşacağım. Ben okuduğumda gerçekten hayranlık duydum. Okuldan kütüphaneye çalışmaya gitmek ister. Ancak okuldan çıkar, önce evi vardır ve evini de biraz geçtikten sonra da kütüphane var. Tabii okuldan çıkar, kütüphaneye çalışmaya gitme niyetiyle gider, yola koyulur. Ancak evi de orada olduğu için ya der ki biraz eve uğrayayım, ondan sonra hani kütüphaneye gideyim. Eve gider, oyalanır, oyalanır derken uyuyakalır, kütüphaneye gidemez. Tabii yine ertesi gün okuldan çıkar, der ki ben kütüphaneye çalışmaya gideceğim. Yola koyulur, okul biter, yola koyulur. Tabii evi vardır, evinin de gerisinde de e, kütüphane vardır. Kütüphaneye gidecek. Yine evi görür ve der ki ya işte bir şey şunu alayım, ondan sonra hani kütüphaneye gideyim e, der ama eve bir girer, bir daha da çıkamaz. Yine oyalanır, oyalanır, uyuyakalır. Bir olur, iki olur, üç olur ve artık sinirlenir ve kızar kendine. Der ki yeter artık, hep aynısını yapıyorum. Ben artık okuldan çıktığım andan itibaren eve gelene kadar evi görmeyeceğim. Evi görmemek için elini kapatır arkadaşlar. Evini görmemek için elini kapatır ki eve gördüğünde eve gitme isteği gelmesin diye. Çünkü biliyor ki defalarca evi gördüğünde hemen eve girmek ister ve evde oyalanır, kütüphaneye gitmez. Evi görmeyeyim ki direkt kütüphaneyi göreyim. Çünkü evi gördüğümde biliyorum ki yine eve gideceğim, çekecek beni der ve bu sefer karar alır, katıdır, radikal bir şekilde, iradeli bir şekilde hemen elini kapatır, evini görmez ve kütüphane karşısındadır. Kütüphaneye gider, bu sefer gerçekten kütüphaneye gidip çalışmıştır. Ve bunu bir defa yapar, iki defa yapar, üç defa yapar. Artık okuldan ne zaman çıktığında hemen eliyle evini kapatır, evini görmez. Evi görmeyince de eve gitme isteği de olmayacaktır. Hemen evini eliyle kapatır ve kütüphaneye gider ve defalarca bunu yapar ve alışır ve güzel bir irade alışkanlığı kazanır. Ben bunu okuyunca gerçekten hayranlıkla, bazen böyle olmak lazım. Bazen gerçekten bir şeyleri kapatmak lazım. Görmemezlikten gelmek lazım. Biliyorum ki görünce etkileneceğim, yine oraya gideceğim. Telefon görünce hemen biliyorum ki dalacağım. Onun için telefonu görmediğim bir yere koysam. Örnek, telefon bir örnek. Ortam, mekan, arkadaş, görmeyeyim şunu. Şimdi görünsem belli ki yani bileceğim, e, dalacağım konuşmaya, muhabbete gidecek. Yani zamanım, anım, günüm gidecek, berbat olacak. Sorumluluklarımı, ödevleri yapamayacağım, ders falan kalacak dediğiniz her ne varsa inanın gerekirse elinizde kapatın. Evin içinde de olsa evinizde kapatın. Televizyon elinizde kapatın. Yani örnek söylüyorum. Böyle bir insanın hayatını okumuş, ben de bundan ders almak istiyorum ve size de paylaşıyorum. Size engel olacak, asıl gitmeniz gereken, çalışmanıza engel olacak her ne varsa ama görüp de bir türlü çalışmanıza engel olan, ona dalıp gittiğiniz ne varsa kapatın elinizle, görmemezlikten gelin bir kısa bir süre alışana kadar. Ondan sonra zaten bir alıştığınızda Hiç sizi etkilemeyecek. Bakalım, böyle yapmak e, kimseye bir zarar getirmez. Kimseyi üzmez. Kimseyi de kayba götürmez böyle yapmak. Ama yaptığımızda kazancımız çok olacaktır. Ben yapmaya başlayacağım. Elbet herkesin oyalandığı oyalanma unsurları mutlaka anlık çıkıyor. Evet, umarım sizler de denersiniz ve karşılığını alırsınız. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.